Mahiyetteki önergeler hakkında söz isteyen Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca. Buyurun Sayın Karaca.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık sekiz günden bu yana avukatlık kanununa ilişkin, barolara ilişkin düzenleme ile ilgili sayısız konuşmalar yapıldı. Bu yürürlük maddesinde ben sormak istiyorum. Bu kanun değişikliğine neden ihtiyaç duydunuz? Demokrasilerde kanunlar toplumun ihtiyaçları, toplumun genelinin ihtiyaçları ya da taleplerine göre şekillenir. Ama otoriterleşen rejimlerde rövanşist anlayışla kanunlar yapılır. Şimdi ben sizlere bu kanunu neden değiştirme gereği duyduğunuza ilişkin birkaç soru sormak istiyorum. Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yirmi altı ülke arasında yüz dokuzuncu sırada. Bu kanunu değiştirdiğiniz zaman birincilik kürsüsüne mi çıkaracaksınız Türkiye'yi? Hayır. Hakim ve savcıları atamada liyakat ve bağımsızlık sıralamasında Türkiye sonuncu sırada. Acaba altın, gümüş ya da bronz madalya mı takılacak bu kanun geçtiğinde? Elbette ki hayır. Vatandaşların yargıya ve mahkemelere güven endeksinde yüz altmış yedi ülke içerisinde iki bin dokuzda otuz birinci sırada iken iki bin on dokuzda maalesef yüz üçüncü sıralamaya gerilemişiz. Yani Ürdün'den bile kırk altı sıra geriye düşmüşüz. düşmüşüz. Şimdi soruyorum, bu kanun çıktığında şampiyon mu olacak Türkiye hukukun üstünlüğünde, yargı bağımsızlığında ya da vatandaşın yargıya güveninde? Ya da bu kanun değişikliğiyle ayda beş yüz seksen üç lira gelirle geçinmek zorunda kalan, aç yatan vatandaşlarımızın, on bir milyon yurttaşımızın gelirinde bir artış mı olacak? Geçtiğimiz hafta kasaba giden, kıymanın, bir kilo kıymanın fiyatını soran ve fiyatı duyduğunda eziklikle, mahcubiyetle elindeki parayı sımsıkı sıktıktan sonra açıp beş liralık kıyma ver diyen teyzenin bu mahcubiyetini ve bu mahcubiyetten öfkesini mi ortadan kaldıracak? Elbette ki hayır. Değerli milletvekilleri, bu kanunla sizler otoriterleşen iktidarınızı güçlendirmek, gitmekte olan koltuğunuza tekrar tutunabilmek amacını taşıyorsunuz. Şimdi günlerdir İstanbul Barosu, Ankara Barosu, İzmir Barosu'ndan bahsediyorsunuz ve İstanbul Barosu'na ilişkin sayısal veriler veriyorsunuz. Şimdi bu İstanbul Barosu neler yapmış? Birkaç başka sayısal veriyi sizlerle paylaşacağım. iki bin on dokuz yılında İstanbul Barosu'na hak ihlali yaşayan on iki bin dört yüz iki kadın başvurmuş ve bu kadınların tamamına ücretsiz avukat atanmış. iki bin yirmi yılının daha ilk altı ayında üç bin sekiz yüz yirmi üç kadına çıkmış. İstanbul Barosu Şule Çet dosyasını hatırlarsınız değil mi? Delil yetersizliğinden takipsizlik kararı verilen ve sanığı serbest bırakılan davada İstanbul Barosu ve kadın derneklerinin mücadelesiyle yeniden dava açtırılmış ve Şule Çet'in ölümüne neden olanlar cezalandırılmış ve tutuklanmıştır. İzmir Barosu Menderes'te okul müdürlüğü yapan, kırk yıldır aynı okulda görev yapan vatandaşın, zatın çocuklara cinsel istismarın davasına müdahale olmuş ve en ağır dava zararı, en ağır cezayı almasını sağlamışlar. Serviste unutulan Alper Sekin bebeğin, çocuğumuzun on beş günlükken cinsel istismara, adı dahi konulmadan cinsel istismara uğrayan bebek Tatar'ın davasında İzmir Barosu müdahale olmuş ve sanıklarına en ağır cezanın alınmasını sağlamış. İzmir Dikili'de kocası tarafından baltayla öldürülen Işık İkizoğlu'nun, İzmir'de boşandığı kocası tarafından öldürülen Serpil Erfındık'ın, İzmir Tire'de dört yaşındaki çocuğunun gözleri önünde bıçakla öldürülen Müzeyyen'in davalarında İzmir Barosu aktif olarak rol almış ve müdahale olmuş. Ankara Barosu başta Atatürk Orman Çiftliği talanına dur demek için sayısız doğa katliamlarında sizlerin önünde en büyük engelleri çıkartıp hukuki mücadele vermiş. Daha geçtiğimiz günlerde Damat İstanbul davası, Damat İstanbul için, rant projeniz için Ankara, Bursa, Antalya, Balıkesir, Aydın, Gaziantep, Şanlıurfa, Yalova, Artvin, Mersin, İzmir gibi birçok baro dava açmış. Yani sizlerin Türkiye Cumhuriyeti'ni dönüştürmek istediğiniz anlayışın karşısında dimdik, onurluca o cübbeli altında avukatlarımız ve o barolarımız duymuş. İşte bu nedenle rövanş almak istiyorsunuz. Değerli milletvekilleri, barolar Cerattepe'dir. Barolar Kaz Dağları'dır. Barolar
Buyurun toparlayın.
Barolar Karaman'da tacize uğrayan çocuklarımızdır. Barolar Aladağ'da yanan canlarımızdır. Barolar aynı zamanda vurmayın ölüyorum diyen ve hunharca öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ın adalet mücadelesidir. Barolar Barolar çocuğumu keşke dövmeselerdi, Alişimin çok canı yanmış, keşke kurşunla vursalardı diyen annesi Emel Hanım'ın mücadele yoldaşıdır. Evet, biraz sonra bu kanunun oylamasında eller havaya kalkacak. Ama şunu açıkça ifade etmek isterim ki bugün burada avukatlık kanunun, baroların bölünmesine, bu ülkenin bölünmesine evet oyu verenler iki bin on üçte aynı menzile yürüdüğünüz FETÖ terör örgütünün hayalini gerçekleştirenler olarak sizleri tarihe yazacak. Bizleri de, bizleri de, bizleri de hak ihlaline uğramış tek sığınacak limanı